Yalana bak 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 bak. Önüne mi kırdım? Yalana bak bak bak. Bak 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 bak. Enes Batur'un savunduğu kaza amına koyayım. Ağacın suçu. <laughs> Ağaç suçlu. Abicim bak bana. Bak. Bak bak bak. Bak. Daha yola yeni çıktık. Arka taraf ölüyor bak. Penta kill falan alıyor bak. Görüyor musun? Double kill falan alıyor. Bak biri gitti. Biri öldü. Map'ten atıldı. Ardından geri geliyoruz. Bak. Umut adlı bir arkadaş vardı arkamızda. O da öldü. Bak ardından hadi Esat Fall Guys sözüm var. Tamam gireceğiz. Bak Umut vardı, o da öldü. Bak görüyor musun? Kill alala ilerliyor bak. CS'de kill kasmacı. Ardından bak görüyor musun? En normal <laughs> ETS komi. Bak görüyor musun? Ben kamerada bile değilim. Bak bana bak.